Arkadaşlar bugün nereye geldik? Bugün Serkan Auto Hatice Çay'ın yanına geldik. Bugün Serkan Auto VIP Design aslında. Çünkü evet diğer binek araçlar da var satılık ama onun yanı sıra VIP Design araçlar var. Hem kendi üretimleri hem de şehir dışına, yurt dışına araçları birebir gönderdikleri, birebir kendileri imal ettikleri, ürettikleri bir yerdeyiz. Sizlere şimdi içeri geçeceğiz. Üretimle alakalı birkaç gösterim yapacağız. Bakalım nasıl VIP araçlarımız dizayn ediliyormuş. Şöyle kısaca bir görelim. Serkan Auto'da VIP Design'da bakalım dediğimiz gibi neler var, neler yapılıyor. Şu an arkamda görmüş olduğunuz Volkswagen Transporter 2010 modelin iç tarafının şu an tasarımları, montajları olmakta. Gelin bakalım nasıl yapılıyor, onu da sizlere göstereceğiz. Bakın şu anda ustamız şu iç dizayna baktığı zaman koltukları sökülüyor tamamen. VIP design yapılmak üzere bütün projeleri çiziliyor ve sonrasında da direkt olarak neler yapılıyor bakın şu anda ustamız yavaş yavaş yerleştiriyor. Işıklarıyla beraber gerçekten son model ve çok modern bir VIP design, ailenizin rahat edebileceği, içinde televizyon dahi rahat rahat keyifle tatile gidebileceğiniz, rahat rahat her tarafı biliyorsunuz Türkiye deprem bölgesi ülkesi olduğundan dolayı en çok bu araçların neyi var? Talepleri var. Bu taleplere de insanlar yetişmeye çalışıyor ve Serkan Auto VIP Design olarak da yetiştirmeye çalışıyorlar. Bakın koltukların şu anda arkadaşımız şu anda koltuğun neyini yapıyorsunuz abi montajına?
Taş panel kurulumunu yapıyoruz. Yani bu şekilde. Derilerimiz ithal deri, kumaşlarımız silinebilir kumaş, leke tutmayan kumaş. Işıklandırmamız var burada taş panelden.
Tamamen uzaktan kumandalı değil mi her şey?
Tabii, uzaktan kumandalı.
Bak şu anda mesela arkadaşımız basıyor. Bak mesela ışıkların dahi uzaktan kumandası. Masaj koltuğu zaten koltuklarda masaj otomatik olarak bakın kalkıyor. Burada istersen Mustafa'cığım buradan çekersen daha güzel. Tekrar yapabiliriz abi. Bakın uzaktan kumandalı masaları sizin için gayet güzel, hoş donanımlar yapılmış VIP'de. Serkan Auto güvencesiyle 2 yıl garantisi varmış arkadaşlar bir de bunların. Bakın iki taraflı. Bir hem orada var hem burada var. Çok güzel. İsterseniz renk seçenekleri var. İçerideki VIP'lerin renk seçeneklerini kendi gözünüze hoş gelecek olan renklere çevirebiliyorsunuz. Mesela ustam çevirebiliyor muyuz şu an renklerini? Mesela hangi renkler var?
Her renkten yaparız abi.
İsteğe göre her şey oluyor diyorsun.
Aynen öyle.
Evet şu anda mesela renk çeşitleri kadar var. Hem güzel bir ses donanımı yapılmış, hem televizyon kısmı yapılmış. İsterseniz ara bölmeden şoförle direkt irtibata geçebilir. İsterseniz televizyonu kaldırıp güzelce dışarıdan kendinizi soyutlayıp içeride internette film seyrede seyrede gitmek istediğiniz yere gidebilirsiniz diyoruz. Ustam bu arada kolay gelsin diyorum sana.
Evet, öncelikle dediğimiz gibi şimdi arkadaşlar 2010 model VIP design yapılıyor şu anda, montajı yapılıyor. Şimdi sevgili Murat arkadaşımız Serkan Auto VIP Design'ın şu an bahçesinde, yani bahçede şu anda hali hazırda olan transportörlerimiz var. Onları sizlere anlatacak, onları size gösterecek. Sonrasında da sevgili Gamze arkadaşımız da sevgili Hatice Çay hanımefendi ile röportajıyla daha ayrıntılı bilgileri sizlere verecekler. Şimdi şöyle bir dışarıya doğru ses verelim, görüntü verelim. Sevgili Bay Class Murat sizlere anlatsın bakalım dışarıdaki VIP araçları.
Evet Kadir Bey, Serkan Auto VIP Design'dayız. Yapım aşamasını Kadir Bey'den aldık. Şimdi sizlere 2010-2018 VIP Design araçların yapılmış halini takdim edeceğiz. Şu an araçların yanındayız. 4 mevsim her kullanıma sahip. Diğer araçlardan çok çok farklı VIP Design araçlar Serkan Auto VIP Design'ı sizleri bekliyor. Serkan Auto VIP Design müşterilerine anahtar teslimi bu araçları 3 günde teslim edip sunuş yapıyor efendim. Şimdi geçelim araçlara. Evet, bu aracımız 2015-2018 arası bir aracımız. Gerçekten muhteşem bir dizayna sahip olmuş bir araç. Serkan Auto'nun kendi yapılmış, kendi içeriğine sahip araçlarımız. Özel deri titreşimli koltuklar mevcut. Titreşim koltuklardan ziyade LCD televizyonlarımız var araç içerisinde. Şöyle aracın içerisine geçiyoruz. Gördüğünüz gibi buzdolabısıyla, diğer konforuyla artı bunları çekip rahat bir şekilde seyahat yapabiliyorsunuz. Tatil planı yapmak isteyen tüm müşteriler için, bu aracı sahip olan tüm araç sahipleri için çok güzel bir konfora sahip. Tavan ışıkları olsun, içerisinin VIP dizaynı olsun 10 numara, gerçekten harika. Ve bu televizyonlar buralardan tek dokunmatik tuşla kontrol halinde. Aynı şekilde sehpalar da bu özelliğe sahip bir şekilde. Gerçi şu an bilmiyoruz ama arkadaşlarımızla yardım isteyeceğiz. Biz daha ilk defa bir VIP Design araca biniyoruz desek yeridir. Daha önce bindik ama nasıl çalıştığına dair bir bilgimiz yok. Görüyorsunuz, televizyonu ister kumandayla ister buradaki dokunmatik tuşlarla kontrol edebilirsiniz. Evet, söylemiş olduğumuz gibi 4 mevsim kullanıma sahip bu VIP Design araçları Serkan Auto VIP Design'da bulabiliyorsunuz. 3 günde anahtar teslimi araçlar Serkan Auto VIP Design tarafından müşterilerine sunuluyor.
Evet, diğer araçlardan çok çok farklı olduğunu söylemiştik VIP Design araçların. Gerçekten de öyle. Şimdi buranın tanıtımını sizlerle paylaştık. Şimdi geçelim diğer taraflara bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bu aracımızdan sonra diğer aracımızın yanındayız. Araç segmentleri hep üst düzey bir konfora sahip, üst düzey segmente sahip. Gerçekten konforlu araçlar. 4 mevsim her koşulda kullanabilirsiniz. Şimdi sözü Gamze'ye bırakacağız. Gamze Hanım'a bırakacağız. Gamze Hanım, Serkan Auto VIP Design sevgili Hatice Çay. Hatice Hanım'la beraber bu araçlar hakkında daha geniş bir bilgi, özellikler ve diğer şeylerini sizlerle paylaşacak.
Evet, şimdi de Serkan Auto VIP Design'da Türkiye'nin tek kadın galericisi Hatice Çay'ın yanındayız. Ona beraber sorularımızı soracağız.
Hoş geldiniz.
Hatice Hanım. Hoş buldum, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Evet, bahseder misiniz bize biraz araçlarımızdan?
Araçlarımız isteğe göre, her isteğe, her tarza göre üretebiliyoruz. Koltuklarımızda mesela masajlı isteyene masajlı, elektrikli isteyene elektrikli ve yatak olabiliyor aynı zamanda. Çok rahat piknik tatil yapılabilir bu araçla. Otel ihtiyacı duymadan. Her yere gidilebilir. Eksi 18 buzdolabımız var ve şöyle göstereyim size bizzat. Otomatik masalarımız istediğiniz zaman açılır. Bu şekilde servis yapabilirsiniz misafirlerinize. Tekrar katlanır ve hiçbir yere ayırmaz, yer kaplamaz. Aynı zamanda televizyonumuz var. İstediğiniz filmi istediğiniz anda izleyebilirsiniz. Şoförle bağlantı istediğinizde ve ön tarafı izlemek istediğinizde otomatiktir televizyonumuz iner. İsterseniz gösteririm. Merak eden arkadaşlarımız olursa şu şekilde böyle izleyerek yolunuza devam edebilirsiniz. Gerçekten çok güzel ve çok rahat seyahat yapabileceğiniz bir araç. Bunlar bizim kendi araçlarımız. Hazırda bulundurduğumuz araçlarımız ve dizaynını kendimiz yaptığımız. Kendi atölyemizde biraz önce de arkadaşlarımız gösterdiler. İstenirse anahtar teslim çok uygun fiyatlara yapılabiliyor.
Hangi şehirlere yapıyorsunuz peki şu anda?
Şu an daha çok deprem bölgesine çalışıyoruz. Oradaki arkadaşlarımız birazcık iş sıkıntısı yaşadıkları için araçlarını getiriyorlar bize. Biz dizayn yapıyoruz. Tatil bölgelerine götürüp iş imkanı kazanıyorlar. Turistleri taşıyorlar bunlarla. Bu şekilde ilerliyoruz. Arkadaşlarımız da LED seçimi, koltuk seçimi, birinci sınıf zaten kullandığımız malzemeler.
Kendilerine bırakıyorsunuz tamamen.
Tabii onların kendilerine bırakıyoruz ve seçiyorlar. İstediklerini yapıyoruz. 3 gün içinde de teslim ediyoruz.
3 iş günü içerisinde oluyor yani.
Aynen 3 iş günü içerisinde teslim oluyor. Randevularını alıyorlar. Fenni muayenesi randevusundan sonra atölyemize girdi mi 3 iş günü içinde teslim.
Kendiniz araçları teslim alıyorsunuz, daha sonrasında kendiniz teslim ediyorsunuz.
Kapıdan alıyoruz, gelemeyecek arkadaşlarımız kapıdan alıyoruz ve kapıya anahtar teslim araçlarını teslim ediyoruz ve orada bilgilendiriyoruz. Klimayı ne şekil kullanacağını, televizyonu ne şekil kullanacağını, buzdolabını ne şekil kullanacağını bunları öğretiyoruz tek tek. Aynı zamanda eğitim imkanı da veriyoruz. Bütün dizaynı, kapı otomatik, ledler otomatik, masalar tek tuşla buradan konum yapabiliyoruz. Buradan yönetiyoruz aracımızı.
Afyon Serkan Auto VIP Design Hatice Hanım'ın yanında o zaman bir çay içmeye de olsa bekleriz. Araçlar çok rahat ve çok konforlu.
Tüm Türkiye'yi bir çay içmeye bekliyoruz. Araç alsın almasın, yaptırsın yapmasın. Bizim çayımızı içmeden, bizle konuşmadan karar vermesinler.
Ve işte bunca görüntülerin asıl sahibi bunun üreticisi, imalatçısı, el emeği diyoruz ya, kadın eli değdiği zaman her şey güzelleşiyor.
Böyle.
Her şey tertemiz oluyor, her şey de çok güzel oluyor diyoruz ya. Evimizin baş tacı kadınların otomobile yani galeriye ve VIP'e el attıkları sevgili Hatice Çay Türkiye'de bir ilki başardı ve VIP araçların üretimine başladı. Çok hızlı bir şekilde gidiyor. Türkiye'nin dört bir yanında satışlarıyla gerçekten de ünlü ün kattı diyelim. Sevgili Hatice Çay,
Hoş geldiniz Kadir Bey.
hoş bulduk, sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Tam veda kısmını aldık aslında Hatice ablayı. Şimdi veda kısmımızda ben tekrardan sormak istiyorum. Kaç yıl garantili?
2 yıl garanti veriyoruz. Aslında gelip yaptıranlara yapıyoruz. Ömür boyu da garanti sağlayabiliyoruz. Canımız sağ olduğu sürece.
Evet, yani araçları arkadaşlar güvenli alabilir. 2 yıl boyunca bu içindeki bütün koltuktu, otomatik sistemiydi, elektriksel sistemlerdi, araçla alakalı 2 yıl boyunca garantili. Yani sizlere şöyle söyleyelim, aracı aldınız gittiniz, vay efendim biz aracı sattık, biz bundan sonra size bakmayız gibi bir şey yok Hatice Çay'da, onu söyleyelim öncelikle. Hatta baktınız araçları mesela sahibinden.com Serkan Auto diye yazıyorlar.
Biz varız.
Doğru mu?
Aynen Serkan Auto Afyon yazdıklarında araçlarımızı aynı zamanda arabam.com'dan da araçlarımızı görebilirsiniz.
Araçları görürseniz de o gördüğünüz aracın haricinde bir şey çıkması durumunda
Yol masraflarınız ve ekspertiziniz bize ait.
pekala Serkan Auto Hatice Çay'a nasıl ulaşacak?
Serkan Auto Afyon yazarak oradaki numaramla 0542 828 25 34. Afyon'a uğrayınca Hatice Çay'ın çayını içmeden lütfen gitmeyin.
Aynen söylediği gibi bak çay ona göre. Çay içmeden gitmek yok. Onun için sizleri Serkan Auto VIP Design Hatice Çay'a bekliyoruz. İzmir Ankara yolu üzerinde de diyebiliriz. İzmir'den gelecek olanlar Ankara yolu üzerinden, şehir merkezinden gelecek olanlar Ankara yolu üzerinden direkt olarak sağ tarafta kalıyor. Serkan Auto şöyle tabelayı da göstereyim. Tabelası da var. Buradan direkt olarak takip edebilirsiniz. İsterseniz de telefonla konum atabilir. Daha rahat bir şekilde Serkan Auto'ya gelebilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Öncelikle sevgili Hatice Çay'a misafirperverliklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bir sıradaki diğer firmamıza geçiyoruz.
Hoşça kalın, dostça kalın. Her şeyin en güzeli olan Rabbime emanet olun.
El sallıyoruz.